Panda Kids TV.
Çocuklar, herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle Sevimli Mutfak serisinden bir kutu açacağız. Burada birbirinden lezzetli spagettiler yapacağız. Hazır mısınız? Haydi gelin bakalım kutumuzda bizi neler bekliyor. Bakın. Kutumuzu açalım. Bir tane yemeğimizi pişirmemiz için ocak. Bunu böyle kenara koyalım. Bir tane tabak. Bir tane minik şirin bir tencere. Ve spagettimizi yememiz için çatal ve bıçak. Bir tane sarı oyun hamuru. Bir tane kahverengi oyun hamuru. Bir tane yeşil oyun hamuru. Ve bir tane de kırmızı oyun hamuru. Hadi gelin şimdi spagettimizi yapmaya başlayalım. Spagettimiz için ilk olarak sarı oyun hamurumuzu alıyoruz. Açalım. Elimizde bir güzel yoğurduktan sonra bakın ben de daha önceki kutularımdan çıkmış olan bir spagetti makinesi var. Ben bunu kullanacağım. Siz isterseniz elinizde minik minik spagettiler yapabilirsiniz. Hamurumu yoğurduktan sonra çocuklar bunu spagetti makinamızın içerisine şöyle koyuyoruz. Sonra buradaki aparatla bakın şimdi neler olacak. Birbirinden lezzetli spagettiler geliyor. Bakın. Harika. Bunu tenceremizin içerisine koyalım. Çünkü spagettilerimizi yemeden önce pişirmemiz gerekiyor. Bir tanesini şöyle. Diğerini. Gelin bir tane daha yapalım spagetti. İyice yoğurduktan sonra aparatımızın içerisine koyuyorum. Bakın şimdi neler olacak. Tekrar uzun güzel spagettiler geliyor. Şimdi bunları buradan koparıp tenceremize yerleştirelim hemen.
Tadam! Bakın birbirinden lezzetli güzel spagettiler. Ama bunları pişirmemiz lazım. Bunun için ilk başta birazcık üzerine su ekliyorum. Kapağını kapatıp ocağımın altını yakıyorum. Ve birazcık bekliyoruz. Tadam, spagettimiz oldu. Gelin bakalım ocağımızı kapatalım. Bakalım spagettimiz çok lezzetli, güzel gözüküyor değil mi? Spagettimizi de gelin tabağımıza servis yapalım. Güzel sarı minik spagettiler. Şimdi spagettimizi süslemeye ne dersiniz? Mesela birazcık bunun üstüne domates sos yapabiliriz. Ya da minik domates parçaları. Bunun için bir önceki aparatlarımdan ben yardım alıyorum. Bakın burada benim güzel kalıplarım var. Burada birazcık kırmızı domatesler eklemek istiyorum içerisine. Onun için de kırmızı oyun hamurumdan birazcık alıyorum. Elimle yoğurduktan sonra güzel şirin kırmızı domatesler yapacağım. Bakın şimdi gördünüz mü? Bir tane domatesimi şöyle koyalım. Şimdi bir tane daha domates yapacağız. Hop. Bu güzel şirin minik domatesi de buraya koyalım. Son bir tane daha domates yapmaya ne dersiniz? Bol domatesli güzel bir spagetti. Bakın. Bunu da buraya koyalım. Mesela sebzeli spagetti olabilir bu. Bunun için içerisine birazcık brokoli yaprakları da koymak ister misiniz? Hadi gelin birazcık daha yeşil minik brokoliler koyalım. Oyun hamurumdan bir parça alıyorum. Önce elimde güzelce yoğuruyorum. Sonra minik brokolilerimden birer parça almak için bastırıyorum. Bakın burada minik şirin güzel brokolilerim oldu. Bunu buraya koyalım. Birazcık daha yapalım. Bakın. Mesela şimdi üzerine güzel domates sos yapalım mı tekrar? Bunun için önce sos matiğimi temizliyorum.
Güzel bir domates sos ya da ketçap diye düşünebilirsiniz bunu siz. İlk olarak her zaman ne yapıyorduk? Oyun hamurumuzu bir güzel yoğuruyorduk. Sonra ben böyle bu makinemin içerisine koyuyorum. Ve bakın geliyor. Ketçap olabilir, bu domates sosu olabilir. Geliyor, hazır mısınız? Bakın çok güzel minik domates sosları. Bunu da böyle üzerine koyabilirsiniz. Şöyle ve böyle. Şunu bu tarafa koyalım. Gördünüz mü? Birbirinden lezzetli domates soslarımız oldu. Bakın şöyle göstereyim size. Çok lezzetli bir spagetti yaptık sizinle birlikte. Sizce bu lezzetli spagettimizi kimler yemeye gelecek? Bakalım bu spagettiyi kimler seviyormuş? Peppa! George, sen de bu kokuyu duyuyor musun? Peppa, burnuma çok lezzetli kokular geliyor. <gasps> Yoksa bu spagetti mi George? Ben de çok severim Peppa. Spagetti, oley! Çocuklar, bizler için spagetti mi hazırladınız? Çok teşekkür ederiz çünkü biz spagetti yemeyi çok severiz. Hadi gel George, birlikte yiyelim. <gasps> Peppa ve George o kadar çok spagetti yediler ki sonra da mutluluktan bayıldılar. Çocuklar, bu spagetti için size çok teşekkür ederiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay çocuklar.
Panda Kids TV.
Mama.